Lakaplı Şaziye Cengiz ile Alime Yiğit arasında geçiyor. Üç diyeceğim, sonra başla dediğimde başlayacaksınız. Değilse diskalifiye ederim. Bir, iki, üç, başla! Haydi anne, haydi!
Haydi anne, haydi anne, haydi! Anne! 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 Aa, iki, bravo, bravo! Anne! Aa!
Bayram boyunca dört gün evde kaldık. Bu dört gün evde kaldığımız sürece de çocukların nasıl gününü geçiririz, kendimizin bir etkinlik yapalım dedik. Tabii bu arada sürekli televizyon izliyoruz. Başka yapacak bir şey yok. Üç aydır evdeyiz. Hayat eve sığar. Bu arada Survivor izleyince biz de onu yapalım dedik. Orada çocuklarla böyle bir şey tasarladık ve de çok güzel geçti. Oynadık. O, e, Survivor'da Hanım Ağa'yı yendim. Onun da mutluluğu var. Ee, Ben şunu diyorum buradan Anamur halkına ve tüm Türkiye'ye: hayat eve sığar. Ee, Her ne kadar da bakanımız, e, Sağlık Bakanımız bazı esneklikler yaptıysa da biz bunu kötüye kullanmayalım. Lütfen mesafeyi koruyalım, evde kalmaya çalışalım. Ee, Yakınlarımızı, akrabalarımızı, büyüklerimizi koruyalım. Teşekkür ediyorum.